Nasıl iletişime geçiyorum yani? Mektup yazmaya başla. Anne adı Siri. Hey Siri. Same. Adres sıkıntıdan takıntıdan sokarsan. Uvve ve ovele osas. Sevgili Siri, seni yalnız bırakacağıma söz verdiğimi biliyorum. Ama artık sana yazmam gerekiyor. Klaus okula başladı ve korktuğumuz şey gerçekleşiyor. Babası hakkındaki gerçeği gerçekten bilmesi gerekiyor. Klaus'un hatırına bana biraz daha anlatabilir misin? Saygılarımla. Ben ne kadar harika bir kadınım lan. Şu üsluba, şu nezakete, şu üstün görgü yeteneklerine bir bakar mısınız? İnanılmaz iyi. Harika. Gurur duyuyorum ya. Gurur duyuyorum. Belki biraz oynayabiliriz. Oynayalım. Ay ne dedim ya? Ay bir şeye bastım ya elimle. Ne dedim ki çocuğa? Önce bir yemek yiyelim gel. Gel, açlıktan sen bayılacaksın gel. Hı. Bir zaman birimi daha süremiz var. Seni burada ben bir yıkayayım. Olur mu? Hı. Şöyle bir temizlen. Ha? Oh be. Gel. Dolaptan üstünü değiştirelim mi? Vaktimiz kalmamış. Maalesef uyumamız gerek artık. Hadi bakalım. Okul beklediğimden farklıymış. Diğer çocuklar düşündüğüm kadar eğlenceli değiller. Ama yeni şeyler öğrenmek eğlenceli olabilir. Orada olma sebebim bir şeyler öğrenmek. Artık büyüdüğüme göre işler değişecek değil mi? Ee, bunu diyelim, belki güven duyar diyecektim. Sen büyüsen bile benim küçük oğlum olacaksın dedim. O da bana dedi ki iğrenç. Bu ne erken ergenlik mi ne bu, hemen anneye çemkirmeler. Artık büyüdüm. Kendime dikkat edebilirim. Anladım. Bu e, birazcık onu gazlamamı ve pohpohlamamı istiyor. Senin yanında olacağım. Seninle ilgileneceğim. Kendi kararlarını vereceğime güveniyorum. Bir süre heyecan verici keşifler yapacağım. Yap bakalım. Orası biraz korkutucu. Korktuğu için hırçınlaşıyor. Başka bir şey değil bu. Ama birbirimize göz kulak olabiliriz değil mi? Elbette. Seni üzdüysem özür dilerim. Hayır, üzmedin. Mm-mm, beni üzmedin. Başka bir ebeveyne ihtiyacım yok, sana sahibim. Ay yemin Allah'ım. Tövbe ya. Tövbe Allah. Vallahi tövbe. Burnumun direği sızladı ya yanlışlıkla. Sadece onlar hakkında bir şeyler bilmek güzel olur. Tamam, annene mektup yazdım ya. Ne bulabileceğime bakıyorum. Bakacağım yani, bu işlere bir göz kulak olacağım. Sen uyu şimdi diyoruz. Hı hı. Bana bir hikaye okur musun? Okurum. Ha, ama zaten okuyamıyormuşuz. Zaten e, kitap okuyacak zamanımız yok. Olmaz, belki yarın. Anladım. İyi geceler öyleyse. Tamam yavrum, şu şu mahzun şeyini bir at ya suratından. Azıcık yüzün gülsün yavrum ya. Ha? Hadi yarın olsun hemen.
Aa, ben çok açım diyor. Birazcık yaban mersinimiz kalmıştı. Onu yedireceğim. Fabrikada yeterli personel yok. Personel yetersiz nedeniyle zamlı maaşla zaman zaman fazla mesai yapmanızı isteyeceğiz. Fazla mesai akşam saatlerinde sona erecek. Güzel. Ee, hemen Klaus'a şuradan bir şeyler hazırlayalım. Tamam mı? Hı. Gel şimdi şurada yiyelim seninle bunu. Hadi bakalım. Al bakalım. Hmm, biz hiçbir şey yemiyoruz bu arada. Dikkat ettiniz mi? Yemedim, yedirdim, giymedim, giydirdim. Bu olsa gerek. Hadi bakalım Klaus, okula gidiyoruz. Tamam mı? Yavrum sırt çantanı alacağım da ben nereden alacağını bilmiyorum ki anneciğim. Bakayım bak burada satılıyor mu sırt çantası? Ha, satılıyormuş lan. Bu değil mi? Sırt çantası bu. İnşallah yanlış bir şey almıyorumdur şu anda. Al hadi al. Yemeğimiz kalmadı ya. Yarın için bir de yemek alayım. Eve gelince bu çocuk ne yiyecek? Tamam. Dur bir daha bir eve gidelim. Bu da ne? Bu bir sürpriz. Bir sırt çantası mı? Evet öyle değil mi? Evet evet. Hadi tamam bak. Hadi gül artık bak annen daha ne yapacak sana? Almışsın tıpkı söz verdiğin gibi. Çok teşekkür ederim. Bu mükemmel. Ee, rica ederim bunu hak ettin mi diyelim. Dikkatli kullan diyelim. Tadını çıkar mı diyelim. Çocuklar bir şeyi hak etmez. Zaten bu bizim görevimizdir. Kamu spotları bitmeyecek asla. Tadını çıkar diyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Git okulda yeni çantanın tadını çıkar. Ben de işe gideyim. Akşam oldu yine. Fazla mesai yapalım biraz. Evet. Şimdi evimize dönelim. Aa, sonunda eve döndün. Ne oldu yine sana? Ne oldu? Gülüyor. Uykum geldi. Tamam. Tamam. Tek bir hakkımız var. Seni yıkayabiliyor muyum ben? Hı? Seni yıkayayım. Çok kirlenmişsin çünkü. Tamam. Gel bakalım hadi. Yemek yemedi. Okuldan eve dönerken birkaç çubuk buldum. Bir baksana. Belki bununla bir şeyler yapabiliriz. Tamam. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Çok geç oldu Klaus. Aa, iyi geceler öyleyse. Tamam. Bu çocuk hiç ısrar etmiyor. Güzel. Seviyorum. Ay. Ay hayır git. Ya. Oyun dondu ha. Aa. Çantasını çizmiş ya. Uf, çocuk beni kahrediyor ya. Bu çocuk beni mahvediyor. Sevgili Klaus, bugün ailen hakkında daha fazla şey öğreneceğime söz verdim. Ama umduğum cevapları bulabilecek miyim bilmiyorum. Bu yüzden bu günlüğe başlıyorum. Bu günlüğü biz yazıyoruz bir ebeveyn olarak.
Ah, anlayacak yaşa geldiğinde sana vereceğim. Ailenin hikayesini öğrenemesen bile en azından denediğimi bileceksin. Savaş ve sonrasında olanlar hakkında daha çok şey öğreneceksin. Benim bildiğim şu. üç yıl önce gazetede üç yaşındaki çocuk evlat verilecek, referans savaş çocuğu yazan bir ilana cevap verdim. Bir çocuğum olsun çok isterdim. Umarım yüreğinde bunu biliyorsundur. Annen bana babanın bir Alman askeri olduğunu, bin dokuz yüz kırk dörtte seni doğurduğunda henüz on altı yaşında ve bekar olduğunu söyledi. <sighs> Daha fazlasını söylemeyi reddetti. Yani, ee, bu çok isteyerek doğmuş bir çocuk değil yani belli ki. Direnişten bir adamla evlenmişti ve seni onun yeni hayatından uzak tutmam için bana söz verdirdi. Burada anneye de kızamayız çünkü anne hiçbir zaman çocuk istememiş, yani mecbur bırakılmış ama çocuğun hiçbir suçu yok zaten yani. Uf, annen iletişim kurmak istemese de yardım etmek isteyebilir. Bir annenin çocuğunu neden terk ettiğini anlamak zor ama Alman askerlerinden çocukları olan annelerin çoğu onları gerçekten de vermiş. Dünya Savaşı sırasında Norveç'te yaklaşık on iki bin çocuğun doğduğu düşünülüyor. Çoğu genç kadınlara ve kızlara ait, tıpkı annen gibi. Uf, bu oyun beni çok üzüyor ya. Bu oyun beni üzdü ya. Gerçekten bu oyun beni üzdü. Hadi artık sabah olsun. Bakalım neler olacak. Merhaba. Yeni mektubumuz gelmiş. Mahalle konseyi. Bu bir uyarıdır. Mahallede Almanca konuşulması konusunda çok sayıda şikayet aldık. Bu kabul edilemez ve derhal durdurulmalıdır diyor. Tamam. Konuşmayalım hiçbirimiz. Klaus'a bayılmadan bir yemek. Aa, ben pirinç almıştım. Ha? Pirinç aldım ben aslında sana ama. Aldım vallahi. Hani nerede, niye yok? Allah Allah. Yok. Bir daha alalım. Tamam, şimdi aldım. Güzel bir yemek pişirelim Klaus'umuza. Ah. Hadi bakalım. Hazır. Gel. Gel bunu anne yedirsin şimdi sana. Ne yesek? Ne yesek acaba? Bunu yiyelim. Sen çünkü sıcak yemek istemiştin benden. Ve ben artık çalışıyorum ve sana sıcak yemek yapacağım. Tamam mı? Tam doymadı. Bunu da yedireyim mi? Al hadi bunu da ye. Oh. Tamam. Hadi bakalım. Okul vakti. Sırt çantamı seviyorum. Ben de seni seviyorum. Fotoğraf albümüne yeni bir kayıt eklendi. Klaus'u okula bıraktık. Hop, işe gittik.
Eve dönelim. Ben geldim. Bugün çok şey öğrendim. Oh, mutlu. Bugün herkes çok heyecanlıydı. Bay Solheim'ın öğretmenimiz olması gerekiyordu. Ama çalışamıyor. Neden bilmiyorum. Bay Berg adında farklı bir öğretmen geldi. Nasıl biri olacağını merak ediyorum. Umarım bana Bayan Hanson'dan daha iyi davranır. Sırt çantam gerçekten çok güzel. <laughs> Uf, sırt çantasına çok mutlu oldu. Tamam. Güzel. Gel birazcık top oynayalım hadi. At. Birazcık güzel vakit geçirelim seninle. Hı. Ne yapalım şimdi? Bir yemeğimizi yiyelim. Tamam mı? Hı. Uyku vakti şimdi. Bu üstün başın hali ne ya? Yıkayacağım seni, mecburum. Çok kirlisin. Tamam. Hı? Yatma vakti, hadi bakalım. Hmm, Bayan Berg kulağa otoriter biri gibi geliyor. <laughs> Uyumadan önce bir hikaye güzel olurdu. Zamanın var mı? Yatma saatin geçti. Aa, iyi geceler. Ay, hep o son kez yıkıyorum ya yatağa pis pis girmesin diye. O sırada e, hikaye okuyacak zaman kalmıyor o yüzden. Başka bir şey yazmış mıyız? Yok. En son annesine yazdığımızdan bahsetmişiz. O zaman yarın olsun. Günaydın. Bugün için hazırım. Bugün cumartesi. Bugün okul yok. Yaşasın, Liv geldi. Gidebilir miyim? Ee, tamam ama önce seni hazırlayayım. Yani sana yemek yedirelim. Demek oluyor. Evde malzeme yok. Ee, sen dur, ben bir şuradan bir şeyler alayım. Ne alayım? Bu güzel. Bence çok besleyici. Bundan alayım. Bir tane daha alayım ya. İki tane alayım bundan. Yok, bundan almayayım. Bundan iki tane alayım. Tamam. Bugün iş de yok demek ki. Değil mi? Hadi bakalım. Bunu yiyelim. Sonra dışarı çık arkadaşınla. Hayır. Aa. Yemedin ki ya. Yemeden gitti. Yemek yaptık sadece, gitti çocuk. Git hadi git. Hadi. Git. Neyse, gelince yer. Yemeği hazırladık sonuçta. Biz de mi dışarı çıkıyoruz? Biz işe gidiyoruz. Bizim için gün bitmiyor. Fazla mesai yapalım. Eve gelelim. Seni bekliyordum. Ne oldu? Gü- gülüyor mu ağlıyor mu anlamıyorum. Yorgunum. Tamam. Yorgunsun ve açsın. Zorla da olsa bir yemek yiyeceksin. Tamam mı? Çok lezzetli. Afiyet olsun çocuğum. Seni ben bir şöyle temizleyeceğim.
Böyle oynanır mı? Her seferinde nasıl bu kadar üstünü başını kirletiyorsun? İnanamıyorum. Neyse. Tamam, ben senin üstünü yıkarım. Sen bir yat. Zaten geceliklerinle yatıyorsun. Hı. Sana yine sevdiğim hikayeyi yine okuyacak vaktim kalmadı. Bir gün üstünü çamur yapmadan gelsem belki okuyabilirim ya. Okuyamam. Geç oldu. Yarın okul var. Hadi iyi geceler. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Klaus ufaktan bir zorbalandı ama yani ben açıkçası biraz abartıldığını düşünüyordum hani oyunun ama gerçekten bugün oynarken bir burnumun direği sızladı yani gerçekten. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Ben bu oyunu oynamaya devam etmek istiyorum. Çünkü gerçekten oyun bitiyordur yani. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Ama sonuna kadar ben bu oyunu oynamaya devam etmek istiyorum. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Evet, bu video devam etsin derseniz bunu yorumlarda belirtmeyi, başka oyun önerileriniz varsa yine bunu yorumlara yazmayı, videomu like atmayı ve hemen bir saniyenizi ayırarak şöyle şuradan tık diye abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.